Hepinize merhaba personel değerli değerliler, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle bir efsane video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir hayvanat bahçesi inşaat adında bir oyun oynayacağız. Çok çok eğlenceli ve değişik bir oyun olduğunu düşünüyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmayı unutmaz, abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi sizlerle birlikte bir hayvanat bahçesi inşa edeceğiz. Gördüğünüz gibi burada şeyimiz var. Bunu sat diyebiliyoruz. Anam. Nerede lan benim yerim? He. Lan he. Sat dedim ama beni bir yere ışınladı. Çok oyunu bilmiyorum bu arada. İlk kez oynayacağım sizlerle birlikte. Ee, sadece bir, az önce bir yumurta açtım şuradan yumurta alıp ve böyle bir hayvan verdi bana. Ha. Galiba bir tık mantığı anladım. Bu, burada nadir yumurta diyor. Ha, sadece bunlardan mı alabiliyoruz? Galiba sadece bunlardan alabiliyoruz. Sonra yandaki adama bakın. Anladım arkadaşlar. Biz buradan böyle yumurtalar alıp değişik güzel hayvanlar çıkarmaya çalışacağız. Onlar da bize para verecek. Sonra hayvanat bahçesi inşa edeceğiz. Çok çok eğlenceli bir oyuna benziyor ama bence çok sarar. Bakalım bu hayvan ne lan? Kapibara mı bu? Bakalım bundan ne çıkacak? Yeni evcil hayvan. Bu da kapibara. Allah Allah. İsimlerini de yazmamışlar. Aa, sabah oldu. Ee, günlük hediyemiz falan yok mu? Oğlum niye üç tane aynı hayvandan oldu? Neyse yapacak bir şey yok bakalım. Biraz o iki yüz on iki paramız oldu bu arada. Nadir yumurta otuz beş Robux. Abi almayacağım. Her videoda Robux harcamayalım değil mi? Tamam. Ben arkadaşlar yumurtaları buraya spamlayayım. Belki güzel bir şey çıkar. O, onlarla birlikte hayvanat bahçemizi şey yaparız. Bu arada da shift lock açılmıyormuş. Koş koş koş. O, o hazır gelmiş ya, şunu da açalım. Bak değişik bir hayvan çıksın ya. Niye hep bu çıkıyor? Lan oğlum aynı hayvanın niye farklı <laughs> farklı renklisi çıkıyor? Çok komik lan. Bakalım burada yalnız değişik yumurtalar vardı ama bunlar sadece Robux mu ya? Ben sadece bu dandiklerden mi açabiliyorum? Kötü ya. Mesela şundan. Abi bundan açamıyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Yumurtaları buraya koyalım. Aa, bir tane daha oldu. Sonra buralara böyle bak yandaki adamın base'ine bir gidecek. Hangi hayvan çıkacak? Aa, aynısından çıktı ya. Ya da hep aynısından mı çıkıyor acaba? Üç tane aynısından oldu. Allah Allah, bir bakalım. Yalnız karşıdaki adamın baksanıza base'ine. Adamda baksanıza panda, dinozor, fare bile var lan adamda hayvanat bahçesinde. Biz de böyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir hayvanat bahçesi inşa etmemiz lazım. Şimdi bunlardan para alalım. Hmm, oo, bayağı para geldi lan. Tamam. Bunu yine götürelim. Sonra şu inşa bir var ya. Ona tıklayıp bir inşa etmeyi deneyeceğim. Bakalım ne yapabiliyoruz. Ne inşa edebiliyoruz. Hadi. Bakalım.
Bunları böyle götürüyoruz. Abi güzel bir hayvan çıksın ya. Adama bakın, bize <laughs> bakın. Yani aa, açtım ben yanlışlıkla. Neyse bakalım, belki güzel bir şey. Yanlışlıkla açıldığımızın ee, aynısı çıktı lan. Vallahi hiçbir şey fark etmiyor galiba. Ya da o Robux'la mı bir şeyler yaptı? O da olabilir bak ha. Neyse biz şuradaki paraları toplayalım. Ee, bir, bir iki tane daha yumurta götüreyim, sonra dediğim gibi şu inşaat şeyine bakacağım ya. Onu çok merak ettim. Abi dur, şu yumurtayı da alabilsem. Aldım mı? Dur. Aa lan şunda başka bir şey yazıyor. Ha, ondan farklı bir şey çıkabilir, bir saniye. Onda ne yazıyor? Elmas. Temel yumurta elmas şans diye bir şey galiba, öyle bir şey. Hmm, neyse yerleştirelim. Bir iki tane daha götürelim. Abi bunu hızlıca koyup öbürünü alabilir miyim? Aldım mı? Aldım. Oğlum ne oluyor baya? Meteor yağmuru başladı anasını satayım. Neyse açalım şöyle hızlı bir şekilde. Belki başka bir şey çıkar diye umuyorum ama hep aynı çıksı çıkıyor. Oo, yeni evcil hayvan, dur dur. Oo, yeni bir şey çıktı lan. Bu ne oğlum, karpuz canlısı bir şey. Karpuza benziyor bu hayvan. Ama daha çok para veriyormuş. Paraları toplayalım, sonra inşa etme bölümüne bakalım. Hadi bakalım. Bu ne oğlum? Ee, kilidini aç. He, şimdi bura bizim arazimiz ya. Ben buranın kilidini açacağım. Hmm, anladım anladım. Sonra böyle olunca daha çok hayvanım olacak. Tamam şöyle yapalım. Yeterli para yok mu? Oha on iki bin. Tamam şurayı da açalım. yirmi beş bin. Abi. Bu ne? Ha şu beş yüzmüş. Bu da beş yüz. Oğlum çok pahalı lan oyun. Neyse hadi bakalım. Belki daha güzel şeyler çıkartırız abi. Güzel bir şeyler çıkartamazsak biz bu oyunu nasıl oynayacağız oğlum? Bir yan be yan base'lere bir bakacağım arkadaşlar. Onlar ne yapmışlar? Baksanıza onlar burayı geliştirmişler mi acaba? Artın artışı falan diyor ha. Onlara bir bakalım. Ee, temel yumurta yine. Az önce elmastan mı çıktı lan acaba bu? Bazen daha güzel şeyler çıkabiliyor. Abi şunu alsam. Hop tamam. Aa onda da bir şey yazıyor. O ne lan? Nadir yumurta. Abi bunlar niye Robux'tu ya? Bari gelse de böyle Stella karakter oyununu oynamıştık ya sizlerle birlikte. O Stella karakterdeki gibi böyle alabilsek o da sarardı mesela ama farklı bir mantık yani. Bu oyunda farklı bir mantık. Ah be, bunu da alamıyoruz. Tamam şunu alalım o zaman. Hadi bakalım şimdi bütün yumurtaları açma vakti. Açtım. Bakmayacağım ilk bir hiçbirine. Aa dur. Bekleyelim ha.
Şunu da açalım. Belki farklı bir şey yok, çıkmadı. Neyse bir aa bir tane daha şundan çıktı. Evet evet bu güzel arkadaşlar. Bundan bayağı otuz dört saniyede otuz dört para veriyormuş. O bayağı veriyor. Baksanıza. Hmm, şu an bayağı paramız oldu. Ee, yan base'lere gideceğim, bir bakayım ne yapmış bu adamlar, ne etmiş. Paranın üzerine çök. Aa, dokuz Robux'a buradan şey para çalabiliyormuşuz. Anladım. Burada en değerlisi hangisi ki? Değerli bir şey. Ee, biz arkadaşlar para alalım o zaman ya. Ya da buradaki şeyler ne oğlum? Adamda yumurtalar var. Ha. Şuradan geliştiriyoruz galiba. Dur bir ona da bakayım. Çünkü baksanıza millet ne biçim yumurta üretiyor, ben nasıl üretiyorum. Ha. Kuşanın nadir kilidini aç. Anladım anladım bak işte tam şimdi oyunun mantığını galiba çözdüm. Burada geliştirdikçe bana daha iyi şeyler veriyor diye umuyorum yani. Aynen bak az önce gelen yumurtaları artık alabiliyorum. Hı. Buradakiler, o buradakilerin süresi daha mı fazla acaba? Neyse bir hiç fark etmez. Bak yine o temel yumurta orada duruyor. Ben artık bunlar. Ben de diyorum niye Robux'tan? Demek ki bu yüzdenmiş. Geliştiriyormuşuz. Oğlum dokuz Robux verip adamın şeyini alsam mı lan? Bir petinin parasından belki fa- fazla paramız olur. Keşke dızlama da olsa. <laughs> Dızlama yani çalabilseydik birbirimizden. Aa bak bu da Robux'lu. Bir dahaki geliştirdiğimizde muhtemelen öyle bir şey açılacak. Hadi bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım da. Aa şimdi açma zamanı lan. Dur şunu da koyalım. Açtım. Açtım. Bunu da açalım. Aa burada da kalmış. Bunu da açalım. Oo yeni evcil hayvan. İki tane çıktı. Bu yirmi yedi saniye. Oo saniyede alttan. O üç tane kuzu da çıktı lan. Hmm, güzel şeyler çıkıyor. Bak daha güzel şeyler çıkmaya başladı. Bu ne? Aa kedi çıktı. Saniyede sekiz. Ha. Daha fazla üretmeleri lazım ya. Ah be. Yine alt. Neyse biz paraları toplayalım bakalım ne kadar. Oo bu sefer daha fazlamız oldu. Oo bu sefer bu arada parayı akıyor gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar ben şuradan bir daha para alayım da. Ne alsam, hangisi daha değerli sizce? Galiba şu çok değerli ya. Tam dokuz Robux'a şunu alalım. Hadi. otuz iki bin. Hmm, otuz iki bin geldi ya. Çok bir şey bekliyordum da. Burada da adamın yumurtalarına bakın. Başka ne alabiliriz? Şu uçan şey çok değişime gitti. Tamam, bir tane de bundan alalım sonra yeterlidir aga.
Bakalım elli sekiz bin oldu ha. Tamam, biraz da yumurta toplayalım. Bayağı iyi ilerliyoruz lan bu oyunda. Bence gayet eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Oynanabilecek bir oyun yani. Sarıyor bence. Böyle <laughs> güzel şeyler, bize Robux'ta aldık bir şeyler. Neyse biz yine bir sürü yumurta götürelim. Biz şey yaparken onlar açılsın. Öbürü kaç bindi? yüz seksen bin miydi? Nadir yüz seksen bin. Onu nasıl alacağız ya? Aa, mor da alabiliyorum. Morları hiç almadım ben. Galiba. Dur mor da alalım lan. Hatta mor iki bin beş yüzmüş. Ben niye bundan almıyorum? Mor daha galiba daha güzel şeyler çıkarıyor. Dur bir tane mor açayım. Ha, mavi açabiliyoruz. Neyse ondan çıksın bakalım. Belki güzel bir şey çıkar. Şu iki bin beş yüzlükleri alayım da. Bu arada yer açmamız gerekecek ya. İnşallah hayvan satabiliyoruzdur. Çünkü <laughs> bayağı doldu buralar yani. Sürü gibi bir şey oldu. Oo, yedi bin beş yüz altın ama. Burada üstünde altın yazıyordu. Galiba daha güzel bir şey verecek. Şöyle koyalım. Bir iki tane, bundan sonra bir tane daha alacağım. Sonra bakalım neler çıktığını. Tamam, son kez şunu alayım. Tamam. Güzel bir şey gelmeyecek değil mi? Hadi açma, açma vakti hadi. Oo, açalım. Direkt. Koş koş koş. Oo, zürafa çıktı. Saniyede otuz. Ha, tamam bu güzel. Bu, bu saniyede kaç veriyor? Hip. Buna ne diyor, ne diyor lan? Saniyede kırk altı. Oo, bu güzel üretti. Tamam tamam, bayağı iyi geldi ya. Bundan da farklı bir hayvan gelir mi? Aa, kuzu geldi. Neyse sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Aa, şu olacak şimdi. Bundan güzel bir şey bekliyorum. Altın olan bu muydu acaba? Bu olabilir altın. Az önce biz bir tane altın getirdik ya. Aa, bundan da kuzu çıktı ama bu otuz üç mü veriyor? Öbürleri on yedi veriyor, bu otuz üç veriyor. Ha, bu biraz daha farklı o zaman. Ha bak, bu altın ve bir dakika içerisinde açılıyor. Bundan da kuzu çıktı. Neyse bir parayı toplayalım şöyle. Para toplama da sarıyor. <laughs> Parayı toplayalım. Bayağı pa- Oo, bayağı iyi gidiyoruz lan. Bayağı paramız oldu bu sefer. Daha hızlı artıyoruz. Oha, şunu alabiliyor muyum? Oo, oldum. Daha güzel. Aa, acaba bütün hepsi şimdi Robux'suz mu oldu? Dur abi, ben bunları nasıl şey yapacağım? Ha, şimdi geri çağır diyerek bunları silelim. Tamam. Tamam. Tamam, yeterlidir. Aa, bunları ne yapacağım lan? Bunlar bende kaldı. Abi bunları silebilseydik keşke ya.
Hmm, neyse yapacak bir şey yok. Belki onları şey yapabiliriz. Biz arkadaşlar şunlara bakalım. Baksanıza. Aa, bu Robux'luymuş. Az önce bir tane vardı. Ondan alabiliyoruz. Dur gelsin bir. Ondan alalım en iyisi. Aha on beş bin tamam. Bunu harbi bundan alalım artık. Bundan çünkü daha değerli şeyler çıkacak. Bayağı geliş. Ama bu daha pahalı. He, o zaman bunlardan devam edelim. O gelince alırız. O bayağı pahalı. Bunun açılması bir dakika içinde açılıyormuş. Aa dur şunu açmadık lan. Aa o daha hala açılmamış. Onunu güzel bayağı şey geldi lan. Alamıyoruz mu? Vallahi alamıyoruz. Aa elli binlik dur. Dur dur. Şunu da alalım. Bak belki bundan güzel şeyler çıkar. Ben şunları satamıyorum ya. Ha, sat bak sat diyeyim. Ha tamam anladım. Tamam sat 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 sat. Elimdekileri götürüp satabiliyormuşum, onu öğrendim tamam. Bu satma işi oldu. Ben satamıyor sandım bir an dedim. Ne yapacağız oğlum, bu kadar <laughs> şey kaldı. O zaman gelin e, şunlardan alalım. Tamam. Çıkartalım şunları. Bunları çıkartalım satalım bari de daha güzel bir şeyler gelsin. Böyle. Bunu da alalım. Aa dur açalım dur. Kutular gelmeye başladı. on iki saniye kaldı. Hadi güzel bir şey. Ay bu adam neyse neyse. Aa altını açıyoruz dur. Altın geliyor. Bari güzel bir şey versin. Aa yeni evcil hayvan sarı kuzu. otuz dört veriyor ha. Bu da bayağı veriyor. Toplayalım biz dandikleri ya. Ee, şu dokuz veriyor ona göre daha iyi. Aha. Şöyle. Tamam tamam topladık bayağı. Bunu da topladık. Sonra bunu şu bayağı değerli bu arada. Onu ben bilmiyordum da o kadar. Neyse aa on binlik geldi bir saniye. Aa dur dur şeyi açacağız bekle. Şunu açalım bak dur bunu açmamız lazım. Bundan şimdi özel bir şey çıkacak. Çünkü bu ilk kez mi bu kutuyu açıyorum? Aa fil çıktı. yüz kırk dokuz veriyor. Onunu bayağı veriyor. Dur biz o zaman bunlardan toplayalım bayağı. Birkaç tane toplayalım. Bir dakika içinde açılsın. Videomuz on dört dakika olmuş bu arada. Şöyle bırakalım bunları. Biraz açılsın. Bakalım abi güzel bir hayvanat bahçesi kurduk ya bence. <laughs> Ama tabii daha bitmedi de. Şöyle sat diyelim. Buraya gelelim. Sat sat sat. Çok da vermiyormuş ya. Çok az para geliyor bunlardan. Ev, heh, eve tıklayınca direkt ışınlanabiliyoruz. Gayet iyi gidiyoruz ya. Evet arkadaşlar şimdi bütün yumurtaları hallettim. Şimdi bütün yumurtaları sizlerle beraber açacağız. Şuradakini açalım. Hızlı hızlı açacağım sonra bakarız. Yeni hayvan gelince nasıl olsa çıkıyor yani. O hepsini. Oo zebra geldi. Dur zebra kaç veriyor?
Hem de iki tane. O bir tanesi yirmi sekiz, bir tanesi kırk bir. Bir tane büyü çıkmış. Ha. Neyse. Bir tane şurada yüz binlik yumurta aldım aga. yüz binlik. Yani aslında yumurtaların hiçbiri şey e, yani Robux'lu değil. Hepsini alabiliyorsunuz fakat paranızın olması lazım. Ben şimdi para biriktirip şey yapacağım. E, şu neydi? Şu zımbırtıyı güçlendireceğim. Orayı güçlendirince de güzel şeyler geleceğine inan. Aa, koyun geldi. Dur, kara koyun. Vallahi her renkten koyun var herhalde oyunda. Nerede lan koyun? Oo, seksen beş veriyor. Gayet iyi veriyor bu arada. yüz otuz sekiz mi? Hadi hızlıca şey yapalım. Şuradaki paraları toplayıp şimdi e, güçlendireceğim şurayı. Herhalde toplayınca gelir vallahi o, o kadar para. Evet geldi, tamam. Şuradakileri de kalmasın, toplayalım. Bayağı geldi ama. Çoktan geliştirmem lazımdı. Bak bak bak. Tam geliştireceğim için muhtemelen. Bak bu oyun biliyor. Tam geliştireceğim için arda arda atıyor. Oha, ilahi prizmatik göksel. Burada böyle bir sürü şeyler, kilidini açtım. Aa, yüz seksen binmiş. Ben ne yaptım? Neyse. Alırız değil mi lan? Aa, alamayacağız yani. Alıyoruz alıyoruz, tamam. Aa, aldım bile. Şimdi hemen geliştirelim. Bunu epik, nadir yani epik yapalım. Gelişti mi? Bundan buna çıktı yani. <laughs> Ee, ne fark edecek acaba? İnşallah bir şey fark eder. Acaba şu şans mı artıyor? Bak yüzde yüz şans, yüz x şans yazıyor. Hmm, o da artıyor olabilir. Neyse biraz para toplayalım. Güzel şeyler gelir belki. Şu, şunu bekliyorum arkadaşlar. Şu az kaldı. Onu aldığımızda bayağı şey olacak. Şimdi ben <laughs> yine aa, burada kutumuz kalmış lan. Bunu açmamışız, yazık ama. Belki, belki güzel bir şey çıkar. Aa, yeni, yeni çıktı lan vallahi. <laughs> Şimdi arkadaşlar yandan tekrardan Robux'la ıı, şey alacağım. Bir şey alacağım. Belki şu papağan mı alsak ya? Abi iyi bir şey almamız lazım ama kötü değil. Baksanıza bunların hepsinden var yani. Ona baktığımızda şundan hiç yok galiba. Bu galiba özel bir şey sayılıyor. Aa, vallahi aldım. Hadi lütfen güzel bir para versin de. Oha, adamın bir milyonluk şey açıyor. Oy, güzel para verdi vallahi. Gelin şu yumurtalardan alalım. Bu yumurta kaç? Oha, bir buçuk milyon. Al şundan baba. Koyalım, sonra videoyu kesip son kez bunları açalım. Sonra belki başka bölümünü çok çok severseniz videomuzu şey yaparım. Bir tane daha alacağız şimdi. Oyunda bayağı hızlı ilerledik bence. Tek sıkıntı şu çimleri, yerleri falan açmak lazım. Gerçekten oyun bayağı zaman alıyor ama bayağı öyle. Aa, tam doluyor lan. Hayır lan, onu yeni almışız galiba. Tam dolan nerede? Ha, buradaymış. Oyunda bayağı sarıyor. Dur bir tane daha alayım şu yüz K'lıktan. yüz K'lıktan arkadaşlar o zaman ben bayağı yapayım. Bunlar dolsun. Sonra siz videoyu tekrardan başlatayım arkadaşlar. Görüşürüz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtalarımız hazır oldu. Şimdi isterseniz hep birlikte açmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar siteye geldi.
Hadi bakalım, ilkini açıyorum. İlkini açıyorum. Yeni bir hayvan. Oo, oo altmış iki yalnız. altmış ikilik zebra geldi. Gayet güzel. Bir anda açmayacağım bu sefer. Son olarak son yumurta açımız arkadaşlar. Fil geldi, ellilik çok iyi. Daha güzel gelmeye başladı. Ha, herhalde şunu geliştirdik ya. Öyle olunca şans da arttı. Aa, yeni hayvan. Fa Oo, yüz kırk beş. Saniyede yüz kırk beş yapıyor. Para veriyor. Çok iyi lan. Bu kaç verecek? Oo, bu da yüz elli bir. Arkadaşlar bu oyuna güzel bir like ve güzel bir izlenme gelirse oyuna devam ederiz bu arada. Bayağı iyi çünkü. yirmi sekiz o, o kötü geldi de şu şunla şu, yani aslanla şu fare bayağı trio. Bu da altmış sekiz, hiç az değil. Farenin küçüğü, yavrusu gibi bir şey. Son yumurtamız mı? Aa, bu da fare ama küçük. Aa, bundan çok değişik bir şey çıksın lütfen. Aa, yeni hayvan tilki yüz yetmiş dört veriyor. Evet YEP ailesi, bugün sizlerle birlikte bir e, bir hayvanat bahçesi yetiştir adında bir oyun oynadık. Çok çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Sizlerden ricam abone olup like atmayı unutmazsınız. Çok ama çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olup like atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Görüşürüz YEP ailesi.